Bizler Aydın'a ilişkin malum belediye başkanı hakkında üretilen hem basında hem de sosyal medyada bir dönem malum belediye başkanının yakınında olup da daha sonra ona karşı cephe almış, tavır almış bir takım kişilerin yaptığı sosyal medya paylaşımlarını yakından takip ediyoruz. Hepsini mutlaka şehrin bir siyasi entelektüelitesi olarak analiz de ediyoruz. Fakat adalet sistemi kendi iç mekanizmasıyla ilerleyen bir müessese. Dolayısıyla biz gelişmeleri takip etmekle birlikte Aydın'da işleyen hukuk sistemine tam güvence içinde, ona tam inanan siyasi aktörler olarak gelişmeleri yalnızca takip ediyoruz. Suç nerede işleniyorsa, yolsuzluk nerede ortaya çıkıyorsa, kamu kaynakları her kime emanet edildiyse ve her kim o emanete ihanet ediyorsa cezasını bulmalı. Sadece Aydın'da işte ortaya çıkan söylemlerde bazı davaların zaman aşımına götürülmesiyle ilgili kasıt iddiaları da var. Onları da yakından takip ediyoruz. Ben adaletin her neyse karar, suçlu ya da değil bilmiyorum. Adaletin mutlaka tecelli edeceğine inanıyorum. Aydın içinde, Türkiye'deki başka bir şehir içinde bu inancım asla değişmez.